Seni çağırıyor. Sen istek at, kapalı. Aa biz P K'dayız, bekle. E, off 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 the... Kapat. Şey P K'yı kapat. Bekle. Bitir ha. Bekle. Unutmayın, tamam mı? Siz bir.
Manal.
Savaş.
Aşkım hoş geldin.
Canım,
Manal bak bir daha görmeyeyim ha. Uyarıyorum.
ne yaptım ben?
Bir daha birine isim sorarsan, nasılsın diye sorarsan bozuşuruz.
Ali bir sorsana ya. Ali bir isim sor ya.
Manal bir şey diyeceğim. Sen beni mi seviyorsun yoksa savaşı mı söyle? Ha, şu an söyle ama.
Ali değil mi? Çok oluyorsun.
Bekle bekle. Gerçekleri şimdi duy.
Ali seviyorum.
Gözüm.
I love you.
Me too.
Aa!
Olmaz bu arada. Kendisi kaybeder.
Manal!
Manal sen kaybedersin.
Manal!
Ne yaptım ben?
Manal beni kaybedersin, bununla olursun. Hiç problem yok.
Manal!
Hmm.
Şey.
Manal!
Hadi kabul et.